Ciddi bir tehlikeyle karşı karşıyalar.
Eyvallah. Şimdi size ekran başında bizi izleyenlere bir görüntü hazırda tutun. 7 numaralı fotoğrafı hazırda tutun Ömer. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Teşkilatı'nın başına atadıkları kişiyi hala konuşuyoruz. Neyle konuşuyoruz? Atatürk diyememesiyle konuşuyoruz. İşte DHKPC'li birisine komutan diye seslendiği için konuşuyoruz.
Başka bir örgüt de, örgütün adını anmayalım.
Ya da başka bir örgüt.
Belki onun gibi bir örgüt.
Başka bir örgüt, tamam.
O da onun gibi bir örgüt, evet.
Tamam.
Yani öyle bir örgüt.
Yahut bir oturuşta 4 bölü 3 yarım domuzu yemesiyle konuşuyoruz ki yiyebilir yani, bizi ilgilendiren bir şey değil.
Yarım domuz.
Yahut inandığınız Allah işte diye başlayan o tuhaf tuhaf cümleleriyle konuşuyoruz, paylaşımlarıyla konuşuyoruz. Ama hepsinden öte Ermeni soykırımı ifadesini kullandığı için konuşuyoruz. Ömer ver demedim ki. Ver demedim ki Ömer'cim. Şimdi ve Ermeni soykırımı açık açık demiş. Ermeni soykırımı var demiş. Neydi İstanbul Başkanı?
Canan Kaftancıoğlu.
Canan Kaftancıoğlu. Sonradan bu soru sorduğunda falan işte öyle böyle falan.
Kıvırmaya başlamış.
Şimdi Canan Kaftancıoğlu'nun arkadaşı
Şöyle Ermeni soykırım var demiyor yalnız. Orası önemli. Şöyle diyor.
bugün evet,
Daha beter bir şey söylüyor. 23 Nisan'da, yani meclisimizin açılış günü ve bizim de Ulusal Egemenlik Bayramımız, Ulusal Egemenlik Bayramı, diyor ki bunun bir gün sonrası da 24 Nisan, haberiniz var mı diyor.
bir gün sonrası ne diyor? Ha.
Yani ey Türkler, ey Müslümanlar, sevinmeyin meclis açtık diye. Bir gün sonra da siz Ermeni soykırımı yaptınız diyor.
Evet, Ermenileri katlettiniz diyor.
Yani keşke sadece soykırım dese, daha beter bir şey söylüyor Canan Kaftancıoğlu.
Evet. Şimdi ey İstanbullular, ekmeğinizi İmamoğlu kime teslim etti biliyor musunuz? Ver Ömer şimdi. Bu kişi Özgen Nama. Halk Ekmeğin işte genel müdürü değil mi? Genel müdürü. Evet. Halk Ekmek Fabrikası'nın genel müdürü. Beyoğlu'nda Ermeni soykırımının 101. yılı inkar değil yüzleşme devlet politikası olmalıymış. Bu kişi İstanbul Halk Ekmek Fabrikası'nın genel müdürü. Liyakat diyorlardı ya. Bu kişi gıda mühendisi falan değil. İstanbul Halk Ekmek gibi bir fabrika ölçeğinde bir işletmeyi bugüne kadar yönetmiş falan da değil.
Yönetici değil. Yani gıda işletmesi değil.
O kuyrukların müsebbibi bu arkadaş, biliyorsunuz değil mi?
Oraya geleceğim.
Aynı zamanda kendisi işte konfeksiyon işiyle falan galiba uğraşmış.
Tekstil tüccarı gibi bir tekstil tüccarı mı, imalatçısı mı, öyle bir şey.
Tekstil gibi bir şey. Dolayısıyla yani bir halk ekmek gibi bir koca bir müesseseyi idare edecek liyakata sahip değil. Yani asgari biz halk ekmeği genel müdürünün gıda mühendisi olmasını yeğlerdik değil mi? O bile değil. CHP'nin
Ya da fırıncı olmasını mesela, fırıncılık mesleğinden gelmiş olmasını mesela yani, evet.
mesela CHP'nin Sancaktepe belediye başkan adayı kazanamamış. Aynı zamanda İmamoğlu'nun İstanbul Halk Ekmeği emanet ettiği Özgen Nama Canan Kaftancıoğlu'nun da yakın arkadaşı.
Tabii aynı zamanda soykırım propagandacısı.
Ve bizi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, mensup olduğu partinin kurucusunu ve Cumhuriyet'in kurucusu Kemal Atatürk'ü işte Ermeni soykırımı yapmakla falan suçlayan, bizleri suçlayan, Türkiye'yi suçlayan bir kişi. Bakın, bir belediyeyi, sadece bir belediyeyi, yani İstanbul'un çöpünü toplayacak, yolunu yapacak, efendime söyleyeyim suyunu akıtacak, temizliğini yapacak, otobüslerini güzel çalıştıracak.
Otobüslerini, metrobüslerini çalıştıracak.
İş bu. Bunu yapamadığını bir köşeye koyalım, eline yüzüne bulaştırdığını bir köşeye koyalım ama bir belediye başkanı iken bile böyle tehlikeli söylemleri, böyle tehlikeli tipolojiyi, böyle tuhaf insanları bu şekilde istihdam ediyorlar. Bakın, dolar 13 lira, 14 lira, 15 lira olur. Asgari ücret az kalır, onu yükseltirsiniz, düzeltirsiniz. Hayat pahalılığı yaşanır, müdahalenizi yaparsınız.
Mücadele edersiniz.
Mücadele edersiniz. El birliğine girişirsiniz. Ama Türkiye'yi, bu milleti Ermeni soykırımı yapmakla suçlayanı, Türkiye'yi bölmek isteyenleri, Türkiye'yi işgal etmek isteyenleri istihdam eder, onlarla yol yürür, onlarla iktidar mücadelesi verirseniz, iktidara geldiğiniz gün bu ülkenin bittiği gündür.
Kırılgan fay hatlarına oynamaya kalkarsanız
Harekete geçirirsiniz. Şimdi bu tipoloji yarın seçimde bunun hazırlıklarını yapıyorlar. Diyelim ki İstanbul'un,
Bu adam bakan olacak ya. Bunu bakan yapacaklar ya.
geç onu, geç onu, sokağa çıkın diyecek personeline.
Düşünebiliyor musunuz ya?
İşe yerleştirdiği personeline sokağa çıkın diyecek bu.
Tabii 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 tabii.
ya da Allah korusun tam tersi sokağa çıkın çağrısı geldiğinde sokağa çıkmayın diyecek.
Çıkmayın diyecek.
Mesela.
Şimdi dolayısıyla Gaffar Yakınca ben çok konuştum ama bu
Ya ben
Turgay, daha da kışkırtabilirim. Çok bir cümle söyleyeyim.
buyurun.
Sadece bir cümle. Ben gayet de güzel gidiyor. Şunu da ilave ederek devam edelim.
Şimdi bu vahim. Çok vahim bir şey. Ama daha vahim olanı şunu da hatırlatayım. Daha birkaç ay önce Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'de siyasi suikastler işlenecek dedi. Bu cümlenin devamında da bir taraf eline bir takım şeyler alır da gidip bir tarafa saldırırsa diye de bir cümle kurdu.
Devam et.
Şimdi bu biraz önce anlattığınız mevzu
Tabii. Tabii.
belediyedeki o kadrolaşmadaki o seçkiler hepsi bize bir şey söylüyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Bir şey geliyor.
Tabii. Tabii.
Bir şey geliyor.
Tabii.
Yani bunu da hatırlatıyorum ve susuyorum.
Tabii.
Şimdi bir evet atayım devam edeyim.
Bence de buradan almalıyız. Bence de buradan bakmalıyız yani.
Şimdi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bu cümleyi kurduktan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın mitingine, Siirt'te yaptığı mitingine PKK bir saldırı tertiplemek istedi. Allah göstermesin başarılı olsaydı ve orada insanlar ölseydi çıkıp bak şimdi Allah aşkına psikolojik harp, bu arkadaşların alayı bu psikolojik harp eğitimi almışlar. Ben bunu görebiliyorum. Gaffar Yakınca da görüyordur zannediyorum.
Çok yani çok açık görülüyor.
Net gör. Psikolojik harp şöyle bir şeydir. Şimdi bunu kaldır. Başka bir konu konuşuyoruz çünkü. Ömer kaldır o fotoğrafı. Başka bir konu konuşuyoruz. Çıkıyor diyor ki Türkiye'de siyasi suikastler olabilir. Bir, herkes ne oluyor diyor.
Ekle FETÖ de aynısını söylüyor. Liste yayınlıyor.
Tabii FETÖ de liste yayınlıyor.
Bir tane eski MİTçi de onu aynısı söylüyor. Kaçak bir tane yeraltı dünyasının ismi de aynı. Aynı paralellikte. Hepsi beraber hizalanmışlar.
Evet.
Aynı yerden bakıyorlar. Evet.
Evet.
Muhalif medya da bu soruları sorup bunları söylettiriyor.
Mafyası, terör örgütü, siyasi parti lideri, fonlanmış gazeteciler, Deutsche Welle'si, şusu busu hep bir ağızdan bir türkü söylüyorlar. Dünyaya da söylüyorlar. Bakın bu türküyü bütün dünyaya söylüyorlar. Siz burada şu fotoğraf bugün
Ve bazıları da kamikaze saldırısı da yapıyor. Lütfü Türkkan gibi. <coughs> Bingöl'de şehit yakınının kız kardeşine galis küfrediyor herkesin önünde mesela. Evet, buyur.
Tahriki arttırmak için.
ne diyordum?
Tahriki arttırmak için.
Diyorsun ki
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.